Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.
Hafta sonu içinde ilginç bir program var. Bu akşam bana göre dünya televizyon sisteminde bir devrim yaşanacak. Devrim nedir derseniz, dünyada en çok ilgi çeken spor dallarından biri olan ağır siklet boks karşılaşmasında çok önemli bir maç ilk defa streaming bir platformdan yayınlanacak. Netflix bu sabaha karşı Türkiye saatiyle dörtte dünyanın önde gelen boksörlerinden ikisinin Mike Tyson'la Jake Paul arasındaki maçı Texas'ta Arlington'dan A T and T salonundan naklen yayınlayacak. Şimdiye kadar bunu genellikle televizyon kanalları yapardı veya uzmanlaşmış spor televizyon kanalları yapardı ama ilk defa bir streaming kanal bunu canlı yayınlıyor. Bunun için özel bir yere abone olmanız gerekmeyecek. Bu streaming platformların tarihinde de çok önemli bir şey. Çünkü yavaş yavaş bundan sonra Premier Ligi, Avrupa Şampiyon Kulüpler maçlarını falan bunları da giderek daha fazla streaming platformlarda görebiliriz. Bunun anlamı da şu, artık o dijital platformlar dönemi falan kapanıyor. Streaming'e doğru kayıyor. Belki öbür kanallar da dijital platformları bırakıp streaming platformlar üzerinden kendilerini yayınlama imkanlarını daha rahat bulacaklar. Evet, bu akşam sabaha karşı dört ben kalkacağım şahsen. Çünkü çocukluğumdan beri Muhammed Ali maçlarından beri boksa merakım vardı. Bu akşam da o boks maçını seyredeceğim. Size güzel bir hafta sonu diliyorum.
Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.